Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Maalesef çok acı bir haberle karşınızdayım. Antalya'da bir kadın kocasıyla tartışınca işler kontrolden çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Antalya'nın Elmalı ilçesinde 64 yaşındaki Hülya çıkan tartışma sonucu 60 yaşındaki kocası Salih'in yaşamına kesici bir aletle son verme suçundan gözaltına alındı. Akşam saatlerinde henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı Hülya ve eşi Salih arasında çıkan tartışmada Hülya eşini kesici aletle yaraladı. Olayın haber verilmesi üzerine polis ve sağlık ekipleri eve sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları inceleme sonucu Salih'in yaşamını yitirdiğini belirledi. Salih'in cenazesi bir süre tutulmak için Elmalı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Gözaltına alınan eş için ise Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma açıldı. Salih'e Allah'tan rahmet diliyorum. Evet dostlar, tartışmalar, anlaşmazlıklar hayatın her alanında olabilir. Ama anlık hareket edip daha sonra pişman olacağımız şeyler yapmamak dileğiyle. Acaba o evde neler yaşandı bu zaman? Acaba bu zamana kadar o evde senelerce neler yaşandı? Yorumu siz değerli takipçilerime bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın dostlar.